Tabii bu ilk defa yaşanılan bir hadise. Olumlu ya da olumsuz sonuçlarını lig başlayınca göreceğiz. Ee, tabii bu arada uzunca bir ara olduğu için takımların hepsi e, belirli bir dönem kampa girdi. Büyük çoğunluğu da herhalde Antalya'da. Biz de hem takımı ziyaret edelim dedik, hem de Gaziantep'le bir hazırlık maçı var, onu da izleyelim dedik. Tabii ki e, dediğimiz gibi yani bunun e, yansıması nasıl olur? Bundan sonra e, takımların performansını nasıl etkiler? Lig başladığımız zaman göreceğiz. İnşallah Konyaspor açısından baktığımız zaman hazırlıkları devam ediyor. Bir on on bir gün sürecek kamp var. İnşallah olumlu yansır. Tabii şimdi e, geçen seneyle bir kıyaslama yapılıyor Konyaspor için ama e, biz e, sadece ofansif yönden belki birazcık geçen seneden uzağız. E, puanlama noktasına baktığınız zaman da iki puan geride, herhalde öyle düşünüyorum, iki puan gerideyiz diye. E, normal ortalamaya baktığınızda güzel bir performans var Konyaspor'da yine. İnşallah devam eder. Biz iki bin yirmi bir yılında göreve geldiğimizde söylediğimiz şuydu: Konyaspor özellikle üç dört sene, beş sene ilk onda hep mücadele edecek bir takım olacak. Bu süre içerisinde ekonomisini düzeltecek. Daha sonra da ikinci dört beş yılda da hep ilk beşe oynayacak bir takım. Şu anda biz kalıcı olma, yani ilk onda, ilk beşte kalıcı olacak bir futbol takımı oluşturmak istiyoruz. Tabi bunu yaparken de ekonomimizde düzgün bir şekilde sağlam temeller üzerine kurmak istiyoruz. Temel hedefimiz, gayemiz bu. Baktığınız zaman özellikle pandemi sonrasında dünya futbolunda bir küçülme söz konusu. Gelirlerin azaldığını görüyoruz. Türk futbolunda da bu var. Konyaspor'un da genel noktada bazı sıkıntıları mevcuttur. Ama Konya şehri, Konyaspor bunun üstesinden gelecek durumdadır. İnşallah bir sıkıntısız bir şekilde mücadelemize devam ederiz. Biraz önce siz de belirttiniz, lig henüz tamamlanmadı. Bu kamp döneminden sonra transfer dönemi başlayacak. Eksiklerimiz daha ortaya çıkabilecek nitelikte olur. Ona göre bir değerlendirme içerisine gireceğiz. Yani şu anda resmi teklif dönemi başlamadığı için bilemiyoruz ama gayri resmi bizim de kulağımıza gelen bazı talepler var. Bunların hepsini zamanı gelince, resmi transfer dönemi başlayınca hep beraber göreceğiz. Bizim oradaki temel bakış açımız şu: bu yabancı kriteri, yabancı sınırlaması kaç yıldır devam ediyor? Bu devam eden süre Türk futboluna nasıl yansımış? Bunların hepsinin masaya yatırılması lazım. Tamamen bir kural koymakla, kısıtlamayla bu işin olmayacağı gibi önünün açılmasını da çok doğru bulmuyoruz. Dolayısıyla masaya yatırılır. Altyapılara nasıl destek verilmiş, ne, ne kadar destek verilecek, bunların bir değerlendirmesi yapılır. Ona göre bir karar verilir. Ama dediğimiz gibi bunun dört beş yıldır, altı yıldır uygulandığını tahmin ediyorum. Bu süre ne kadar Türk futboluna olumlu yansıdı, esas buna bakmak lazım. Çok sıcak bakmıyorum. Oyun oynanırken bazı kuralların değiştirilmesinin çok doğru olmadığını düşünüyorum. Ha, sezon sonu olur. Bunların hepsi dediğimiz gibi masaya yatırılır. Burada önemli olan herkese adil, objektif şekilde bunların yansımasıdır. Çünkü rekabet ortamını ne kadar sağlarsanız Türk futbolu o kadar gelişir. Ee, onun için e, bireysel manada kulüp bazına düşünmemek lazım. Bunun Türk futboluna yansımasını düşünmek lazım. Gönlümüz e, biraz kırık. En azından bizim orada olmamız lazımdı. Türkiye olarak ülkemizi temsil etmemiz lazımdı diye düşünüyorum.
E, çünkü hakikaten ülkemiz orada yer alsaydı belki o sürprizlerin en büyüğünü de Türkiye yapabilirdi. Ama genel manada baktığınız zaman gerçekten e, sürprizlerle dolu. En azından mesela Fas'ın e, bu yere kadar gelmesi. E, benim favorim her zaman için e, Dünya Kupalarında belki Maradona'dan kalma, çocukluğumuzda, gençliğimizde Maradona olduğu için hep Arjantin'di. Ama tabii ki Fas finale çıkarsa tamamen Fas'ı destekleyebiliriz. <laughs> Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.